Faizin düşük olduğu ülkelerden kredi çekip faizin yüksek olduğu ülkelerde faizi yatırarak para kazanabileceğini biliyor muydun? Ama burada çok önemli bir konu var. Zamanlama. Eğer zamanlamayı kaçırsan tüm paran erir. Bu sistemin adı Carry Trade. Dünyadaki en eski ve en agresif finans araçlarından biridir. Mantığı basit. Düşük faizli bir ülkeden borçlanıyorsun, yüksek faizli bir ülkeye onu yatırıyorsun ve bu aradaki farktan gelir elde ediyorsun. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Japonya'da faiz yüzde sıfır. Türkiye'de ise şu an yüzde otuz beş kırk civarında. Mesela Japonya'dan kredi çekiyorsun. Bunu T L'ye çeviriyorsun. Sonra T L faizini yatırıp kar ediyorsun. Ama olay tabii ki bu kadar risksiz değil. Bunun üç tane büyük riski var. bir. Kur riski. Eğer T L değer kaybederse kazandığınız faiz çöp olur. Mesela diyelim ki siz faizden yüzde otuz kazandınız ama kur yüzde kırk değer kaybetti. Burada siz aslında para kazandığını zannederken aslında yüzde on para kaybettiniz. iki. Ani çıkış riski. Yabancı yatırımcı bu faizden çıkmaya bir anda karar verirse kur da bir anda patlar. Buna carry trade'in riski denir. üç. Politik ve ekonomik krizler. En ufak bir belirsizlik dahi sermayeyi ürkütüp kaçırabilir. Carry trade'in düzgün çalıştığı ülkelerde öncelikle kur düşer, mevduatlar artar, borsa yükselir, tahviller rahatlar. Ama carry trade genelde ülkenin kasasında dolar cinsinden para kalmaması yüzünden yapılır. Örneğin Türkiye. Ve bu ülkeleri carry trade'e bağımlı kılar. Unutma ki carry trade para kazandırsa dahi bir günde büyük kur şoklarıyla büyük zarara sokabilir sizi.